Bu cihana iki sultan çoktur.
Adil olmayan idareciler için çetin bir hesap var.
Bir aksilik istemiyorum. Aptallık cezasız kalmaz.
Fazla vaktimiz yok diyorsun yani.
Şehzademiz hala rahat durmaz.
Direnirse ne edeceğiz beyim? Hükmü biz değil, sultan kesti.
İkaz edip gönderecektir.
Niyeti uyarmak olsaydı çağırmazdı.
Ahmet'in düşmesi gerekiyorsa...
Ben Bizans'ın kendisiyim. İnsanlık için.
Orduyu Hümayun toplansın. Merdü meydan vaktidir.
Babam beni ikinci kez çağırtır. İlkinde sultanlık remzi verdi.
İkincisinde?
Belki de bu sefer bağışladığı canı almak ister.
Bu vakitten sonra Ocaklı yalnızca musallada Mehmet'in ardında saf tutar. Hünkârım, her şey tahmin ettiğimiz gibi.
Sultan hükmü kapımızda. Ya boyun eğip huzura çıkacağız ya da gelen istihbaratın peşine düşeceğiz. Bu hayatta herkes ikinci bir fırsatı hak eder.